Baba baba.
Ne oldu Nisa, ne oldu?
Baba gel. Baba.
Aa, Nisa ne yapmış? Polis teçhizatına girmiş.
Baba Squid Game bebeği geldi.
Squid Game bebeği mi geldi?
Evet baba.
Nerede şu anda?
Baba polis arabasının içinde.
Oh, polis arabasının içinde diyor. Kaskını da takmış. Squid Game bebeği geldi diyor. Polis arabasının içine girmiş.
Baba ya ne oldu? Ne bağırıyorsun?
Oh, Melisa sen neredeydin?
Aa, baba geldi.
Sen neredeydin? Squid Game bebeği gelmiş.
Ne?
Squid Game bebeği gelmiş. Polis, polis Nisa hapse atmış.
Evet.
Polis arabasına kilitlemiş, doğru mu?
Ne?
Polis arabasına kilitlemiş. İçeride mi şu anda?
Evet
Baba
O içeride
baba.
girelim hemen.
diyor. Girelim. Polis arabasını kurtaracağız. Squid Game bebeğini hapse atacağız.
Evet.
Hazır mısınız? İçeri gireceğiz. Üç dediğim zaman giriyoruz. O nörfler nerede?
Baba ya Nerfler orada.
Nörfler orada. Neyse boş verin.
Evet.
Biz polisiz. Direkt içeri dalacağız.
Evet.
Hazır mıyız? Nisa önden sen gireceksin. Sonra Melisa sen gireceksin. Ben arkanızdan tam karşısına geçeceğim onun.
Tamam.
Tamam, hazır mıyız? Üç dediğim zaman arkadaşlar giriyoruz. Squid Game bebeği geldi. Geliyoruz. Polis Nisa, polis Melisa seni yakalayacak ve hapse atacak.
Evet.
Bir, iki, üç. Gir Nisa.
Bir.
Girdik mi? Melisa, Nisa arabayı tutun. İçinde. Arabayı götürmesin. Tutun arabayı. Arkadaşlar Squid Game bebeği polis arabasının içinde. Polis Nisa, polis Melisa'nın arabasının içine girmiş. O görüyorum şu anda. O gaza basmak istiyor sanki. Melisa arabayı tutun. Sen arkadan, arka arka gelmesin. Nisa sen de arabayı önden tut. Arabayı götüremesin.
Nisa ezilme.
Polis arabasını götürecek. Bu polis arabasını götürecek Melisa.
Baba götürmesin.
Evet baba.
O polis Nisa, polis Melisa polis arabasını götürmek istiyor. Ama izin vermeyiz.
Konuşmadım.
Evet tutun. Harika fikir. Arabayı tutun. Biriniz önden. O Melisa arkadan itiyor. Nisa da önden tutuyor. Evet gidemez. Bu arabayı götüremeyecek. Squid Game bebeği. Arabayı götüremeyeceksin. O arabayı götürmek istiyor Nisa bu. Melisa o konuş. Konuş Squid Game bebeği. Götüremezsin. Götüremezsin bu arabayı. Aa konuşmuyor.
Baba konuşmuyor.
Baba konuşmuyor.
Konuşmuyor bu. Hey Squid Game bebeği sana diyorum. Konuş. Arabayı götüremezsin. Seni çıkartacağız oradan ve polis Melisa, polis Nisa seni hapse atacak. Anladın mı? O duyuyor mu bu? Duymuyor gibi sanki.
Baba duymuyor galiba.
Baba galiba duymuyor ya da konuşmuyor.
Evet sanki duymuyor. Evet konuşmak mı istemiyor? Squid Game bebeği sana diyorum. Bu arabayı götüremezsin. Polis Nisa ve polis Melisa'nın polis arabası bu. Seni hapse atarlar bak.
Evet.
İn arabadan çabuk. Aa, ne diyor?
Baba fısır fısır bir şey diyor.
Fısır fısır bir şey diyor. Hiç anlamıyorum ki. Squid Game bebeği anlamıyorum. Ne dediğini anlamadık.
Türkçe konuş, Türkçe.
Nisa sen anlıyor musun? Ben de anlamadım. Melisa sen?
Baba ben de anlamadım.
Ya bak Squid Game bebeği hiçbirimiz bir şey anlamadık. Ne dediğini anlamıyoruz. Ne istediğini de anlamıyoruz.
Baba Squid Game'ce mi konuşuyor acaba?
Ne bileyim ben anlamadım. Bilmiyorum ki. Hey Squid Game bebeği sana diyorum. Üçe kadar sayacağım. Polis arabasından çıkmazsan seni yakalayıp hapise atacağız. O yok konuşmuyor bu. Bak üçe kadar sayacağım. Eğer konuşmazsan seni hapise atmak zorunda kalacağız Squid Game bebeği.
Konuş.
Konuşmuyor. Hayır konuşmayacak bu.
Evet baba konuşmuyor.
Bir. Konuşuyor musun konuşmuyor musun? İki. Bak üç diyeceğim. Squid Game bebeği konuş. Üç. O konuşmuyor bu. O. O dur bir şey dedi. Ne diyor bu? Anlayan var mı?
Hayır.
Ben anlamadım. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği sana diyorum.
Yok, anlamıyor. Aa, bu yavru gibi küçük, boyu da kısa bunun.
Baba acaba Squid Game'in gerçek bebeği mi?
Bilmiyorum ki. Sen Squid Game bebeğinin gerçek bebeği misin?
Çocuk musun?
Çocuk musun? Büyük müsün? Yaşın kaç? Okula gidiyor musun?
Kaç yaşında gözüküyor ki? Kaç yaşında gözüküyor ki?
Vallahi bilmiyorum ki. beş gibi, dört gibi, altı gibi, yedi gibi, on gibi.
Ama altı yedi yaşlarında konuşmayı bilir.
Evet, konuşması lazım Squid Game bebeği, sana diyorum.
Konuş.
Konuşuyor musun, konuşmuyor musun? Sinirlenmeye başladık. Polis Nisa da, polis Melisa da sinirlenmeye başladı.
Ben beş yaşındayken konuşuyorum.
Evet, Nisa beş yaşındayken konuşuyordu.
Evet.
Aa, bir şey diyecek sanki. Melisa bir şey diyecek sanki.
Evet baba.
Nisa. Durun bir saniye, susun. Bir şey diyor bu ya.
Baba fısırca mı konuşuyor?
Ne diyor bu ya? Ne diyorsun be, anlamıyoruz. Ne diyor bu Melisa?
Diyor.
Ne bileyim ben, dalga mı geçiyorsun bizle sen? Sen bizle dalga mı geçiyorsun Squid Game bebeği?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Küçücük boyunla sen utanmadan koca koca adamlarla dalga mı geçiyorsun?
Fısır fısır konuşuyor. Bu ne öyle?
Fısır fısır diyor.
Baba şöyle diyor.
Evet, anlamadım. Ne diyor?
Baba bir şey diyor.
Ya durun, durun, kıpırdamayın. Ne diyorsun, anlamıyoruz Squid Game bebeği. Bak sana son kez söylüyorum. Ne?
Ne diyor bu?
Bilmiyorum, neyse. Neyse, önemli olan bizim Squid Game bebeğini yakalamamız değil mi? Evet, Squid Game bebeği seni yakalayacağız ve hapse atacağız. Son kez söylüyorum. Arabadan iniyor musun? İnmiyor musun? Anlamıyoruz. Seni anlamıyoruz ama bunu inmiyor olarak kabul ediyoruz ve seni yakalayıp hapse atacağız. Üçe kadar sayacağım Squid Game bebeği. Polis Nisa, polis Melisa yoksa seni hapse atacak. Bir. Çıkıyor musun? Anlamıyorum. İki. Ne diyorsun, anlamıyorum.
Baba, baba çevirelim mi acaba Google'den?
Ne diyor?
Evet, anlamam ki ama Google'den çevirsek bunun ne dediğini anlamıyoruz. Ne yazacağız Google'ye?
Yani
Ya tavuk musun gıdaklıyorsun Squid Game bebeği? Anlamadım ki. Gıt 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 gıt. Ne diyor?
Şöyle diyor.
Ne bileyim ben. Evet. Evet. Ben bunu inmiyor olarak kabul ediyorum. Ve Squid Game bebeği seni yakalıyorum. Üç deyince yakalayacağız. Squid Game bebeğini üç deyince yakalıyoruz.
zincirleri indir, tamam mı?
Evet, aynen aynen. Üç dediğim zaman.
Baba, baba aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Ben Squid Game bebeğinin elinden tutacağım.
Evet, elinden tut ve çek, tamam mı? Evet, üç dediğim zaman. Anlamıyorum Squid Game bebeği, seni yakalıyoruz. Bir, iki, üç. Yakalayın.
Baba?
Ne oldu ya?
Baba gitmiş.
Gitti.
Nereye gitmiş?
Baba herhalde ben gidiyorum bay bay dedi.
Aa, bize veda mı etti?
Baba kısacası bay bay Yeter aslında.
Arkadaşlar. Allah anlamadım ama niye geldi niye gitti bu? Ya yakalayamadık.
Baba bir şeyimizi mi aldı?
Bilmiyorum ki yakalayamadık. Boş verin ya.
Televizyon burada.
Bir daha geldiği zaman yakalarız, tamam mı? Bir daha geldiği zaman yakalarız polis Nisa, polis Melisa. Görüşürüz. Arabamızı kurtardık en azından.
Evet.
Polis arabamızı kurtardık en azından. Harikaydınız polis Nisa. Çak. Bravo polis Nisa. Bravo polis Melisa.
Çak.
Harikaydınız. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.